Taksi tarifelerle ilgili biliyorsunuz biz taksilere fiyat ayarlaması yapalı on yedi on sekiz ay oldu. O günden bugüne kadar aşağı yukarı yüzde otuzun üzerinde akaryakıta zam oldu. Yani bizim zam aralıklarımız genelde bir yıl, bundan bir dönem evvel iki yıl oldu. Bu fiyat artışlarıyla endeksli bir şey. Bu dönemde biz Ağustos ayı itibariyle zam talebimizi ilettik Büyükşehir Belediyesi'ne. Büyükşehir Belediyesi de gereğini yaptı. Fakat biz fiyat ayarlamasını yaptık. U K M'den çıktı. Çıkmasıyla birlikte tabii ki zamlarda büyük bir artış oldu. Yani müracaatımızla kararın çıkması arasında bin T L'lik bir fark oluştu. Bunun üzerine biz de görüşmeleri yaparak fiyatta bir revizeye gittik. Yani yine her zaman söylediğim gibi diğer kalemleri hiç fark yapmadan sadece kilometre bazında kısa ufak bir değişiklik yaparak ne İzmirli'yi üzelim ne de esnafımızı üzelim diye karar aldık. Onun uygulaması da inşallah e, U K M'den geçtikten sonra bunun da esnafa açıklamasını yapacağız. Bu esnaf bize güveniyor, biz esnafımıza güveniyoruz. İzmir Büyükşehir Belediyesi bize güveniyor, biz ona güveniyoruz. Biz ne İzmirli'yi üzeriz, ne esnafımızı üzeriz. Bununla ilgili gereği aşağı yukarı bir on beş yirmi gün içerisinde bu esnafımız e, bu beklediği fiyat ayarlamasına kavuşacaktır. L P G'li pek aracımız yok. Genelde dizel üzerine. Tabii ki dizele de çok zam geldi. Yani mutlaka bizi etkiliyor. Yani bunun ne olacağını biz de bilemiyoruz. Önümüzü de göremiyoruz. Yani bugün bir fiyat ayarlamasına gidiyoruz ama üç ay sonra ne olacak bunu da bilmiyoruz. L P G'ye gelen zam da gerçekten yüksek. Yani bizde L P G'den çalışan araç sayımız yüzde onu geçmez. Daha ziyade dizel alırız ama şimdi dizele de gerekli zamlar geliyor. İşte benzine geliyor derken vallahi inşallah düzelir diye düşünüyoruz. Yoksa bu tırmanış böyle devam ederse sıkıntı. Yani burada önemli olan bir an önce bunun önüne geçilmesi diyeceğiz ama işte içinde bulunan ekonomik koşullar, dünya şartları hepsi de buna biraz endeksli galiba. Ama bunun ucu nereye varacak onu da bilemiyoruz. Önemli olan biz şimdi zam talebimizi ilettik de zamı aldık, müşteri bulacağız mı? Bir de bu sıkıntı var şimdi. Zamı yapmak önemli değil yani zamdan ziyade ben hep fiyat ayarlaması derim, fiyat ayarlaması yapacağız diyorum ama bunun yanında tabii ki ben her zaman her konuşmamda şunu da söylüyorum. Biz bu ayarlamaları yaparken mutlaka İzmir'de taksiye binen vatandaşı düşünmek zorundayız. Eğer tek taraflı hareket edersek bu bizim sıkıntı olur, aleyhimize olur. O yüzden de biz hem arkadaşlarımızın görüşünü alıyoruz, hem İzmir'in nabzını da tutuyoruz. Üç aşağı beş yukarı. O yüzden de bir on beş yirmi gün sonra da bu inşallah arkadaşlarımız rahat bir nefes alacak diyorum. Ama inşallah biz bunu aldıktan sonra tekrar yukarı doğru yeni zamlar gelmez diye düşünüyorum.
Ö T V bizim olmazsa olmazımız. yüzde kırk beş Ö T V ödeyerek taksicilik yapılmaz. Yani bu bu kadar basit. Şimdi diğer gruplar yüzde sekiz, yüzde dört ödeyecek ama benim esnafım gidecek yüzde kırk beş Ö T V ödeyecek. Böyle bir haksızlık yok. Dünyanın hiçbir yerinde yok. Bakın gidin gelişmiş ülkelerin hepsinde mutlaka Ö T V indirimi vardır. Taksiler vergisiz alınır. Bizde bir sefere mahsus bu yapıldı. Ondan sonra bir daha da üç sene araçlarımızı satamadık. Sıfır Ö T V uygulandı. Ya biz sıfır Ö T V istemiyoruz zaten. Yani bana yüzde on beş yapsın, yüzde on yapsın, yüzde on iki, yüzde on üç yapsın. Ben vergimi ödeyeyim, Ö T V'mi ödeyeyim. Ama ben yüzde kırk beş ödeyerek bizim bu taksi sektörü ayakta kalamaz. Mümkün değil. Arabasını yenileyemez. Bakın iddia ediyorum son üç ayda, dört ayında içinde on tane yeni araba taksiye girmemiştir. Arkadaşlarımız hepsi ikinci el araba alıyor. Nasıl alacaksın? Araba iki yüz iki yüz elli milyon alacağımız araba. Bir bakıyorsun bunun yüz yirmi beş bin lirası tamamen şey Ö T V. E, K D V'si var. Nasıl çıkacağız bu işin içinden? Mutlaka taksicinin bu emeğinin göz önüne alınarak bizim de diğer esnaf grupları gibi vatandaşa hizmet ettiğimiz ve yolcu taşıdığımız göz önüne alınarak bize bu indirim sağlanmalı. Burada hiç olmazsa bize bir can suyu verilmesi gerekir diye düşünüyorum. İnşallah buradan hükümetimiz sesimizi duyuyordur. Daha evvel yaptılar. Yine yaparlarsa bundan memnun oluruz esnafımızın adına. Hepsine teşekkür ederiz. Tabii bir de şöyle düşünmek lazım hadiseyi. Türkiye'de yüz on bin tane aktif taksi var. Bunların Ö T V'den istifade ettiğini düşersek bunların yaratacağı katma değer de var. Yani bu tek taraflı bir şey değil. Yani mutlaka Ö T V'nin gerçekleşmesi lazım. Sadece İzmir için geçerli değil. Türkiye'nin her yerdeki taksicinin kanayan yarası Ö T V.